Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brussolo'nun yazdığı Peggy Sue ve Hayaletler Büyülü Hayvanat Bahçesi kitabını anlatacağım. Bu kitap Pegasus Yayınları'nındır. Şubat iki bin on dört yılında basılmıştır ve iki yüz seksen sekiz sayfadır. Bu kitabın ana karakterleri Martini, Martina'nın babası, Katie, büyükanne, Peggy Sue, Mavi Köpek, Sebastian ve Gri Adamlardır. Bu kitabın ana konusu büyük annesiyle Peggy Sue çok arı bir suyun olduğu ve uzaydan gelmiş canlıların verdiği bir sürü gösteri bir yere giderler. Ancak oraya vardıklarında her yerde sürüngenler, her yerde patlamış ağaçlar, her yerde evler vardır. Orada hayatta kalmak çok zordur. Bazı yerler ateşten yanıyor, bazı insanlar grileşmiş. Ama bazı çakıl taşlarında gizemleri vardır. Ve bu büyülü hayvanlar hayatlarını sürdürüyor ve bir şey yapıyorlardır. Acaba bu yaptıkları plan neyin nesidir? Ve Peggy Sue, Sebastian ve Mavi Köpek bunu bulmaya çalışıyordur. Ben bu kitabı şahsen çok sevdim. Kesinlikle herkese öneririm. Bu kitap macera, çok eğlenceli ve çok güzel bir kitap. Serge Brussolo bu kitabı müthiş yazmış. Bu kitabı ve serisini kesinlikle size öneriyorum. Görüşürüz.